Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bugün bu videomuzda uzun vade için böyle teknik ve temel anlamda beğendiğimiz hisselerin daha detaylı analizini, incelemesini yapacağız. Aksigorta'yı inceleyeceğiz bugün. Ee, Aksigorta geçmişten günümüze temel ve teknik değerleri nelerdir? İşte nereden nereye gelmiş, nerelere gidebilir? Şöyle bir değerini hesaplamaya, bulmaya çalışacağız. Evet, e, Aksigorta'ya öncelikle baktığımızda şöyle bir ortaklık yapısına bakarsak Sabancı Holding yüzde otuz altısına sahip, yabancı ortak yüzde otuz altısına sahip ve halka açık kısmı da yüzde yirmi sekiz olarak gözüküyor. Evet, şöyle Aksigorta'nın fiyat kazanç oranı altı, sigorta sektörünün fiyat kazanç oranı on iki nokta kırk yedi. Yani sektörüne göre neredeyse yarı fiyatına işlem görüyor F K anlamında. Yani yüzde yüz yedi artarsa ancak sektörüne kadar gelebiliyor F K anlamında. Piyasa defter değeri ise Aksigorta'nın iki nokta üç, sigorta sektörünün piyasa defter değeri ortalaması üç nokta yirmi beş. Buna göre de sektörüne ortalamaya gelmesi için yüzde kırk bir nokta otuz daha artarsa piyasa defter değeri o zaman sigorta sektörü ortalamasına geliyor. Burada bu bölümde hisse başına ne kadar kar etmiş, ne kadar temettü veriyor, iki bin yirmi yılı için geçen yılı nasıl kapattı? Şöyle kısaca bir bakalım. Toplam hisse sayısı üç yüz altı milyon. Ödenmiş sermayesi üç yüz altı milyon Aksigorta'nın. iki bin yirmide net karı dört yüz otuz iki milyon lira net kar elde etti. Yani hisse başına bir nokta kırk bir lira bir karı vardı. Hisse başına brüt olarak bir lira temettü dağıtma kararı aldı. Nakit temettü dağıtma kararı aldı ve bunun sıfır nokta altmış altısını Mart ayının on sekizinde dağıttı yatırımcılarına. Bir sıfır nokta otuz dört lira daha var. Onu da altı Eylül'de dağıtacak. Burada şirketin web sitesini incelediğimde kar dağıtım politikasını buldum. Onu aldım.
Pay sahiplerine dağıtılabilir karın en az yüzde ellisi oranında nakit veya bedelsiz hisse şeklinde kar payı dağıtılması prensip olarak benimsenmiştir diyor. Burada kar payı avansı dağıtmadığında belirtmiş. Burada yabancı ortakla birlikte iki bin on bir yılından beri beraber çalışıyorlar. Hisse sürekli nakit temettü vermiş. Hiç bedelsiz hisse olarak dağıtmamış. Yani yaklaşık on on iki yıldır verdiğinde sürekli nakit temettü dağıtmış. iki bin on ikiden iki bin on beşe kadar düzenli bir temettü dağıtım var. Sadece arada bir iki bin on altı iki bin on yedide temettü dağıtmamış. Sonra iki bin on sekizden sonra yine son dört yıldır düzenli temettü dağıtımı söz konusu. iki bin on ikiden beri brüt olarak üç nokta yirmi lira, net iki nokta yetmiş bir lira hisse başına temettü dağıtmış. İşte bölünmüş sermaye oranı, bölünme sermaye sonrası üç yüz altı milyon lira, yani üç yüz altı milyon lotu var bugün itibariyle. Şöyle net kar büyüme rakamlarına bakalım bir de. Net kar büyüme rakamları burada iki bin on ikide yüzde elli üç net karını arttırmış iki bin on bir yılına göre. Burada kırk dokuz milyon lira kar etmiş. iki bin on üç yılında yüzde iki yüz yirmi altı net karı arttırmış, yüz altmış milyon lira kar etmiş iki bin on üç yılında. iki bin on dörtte kar bayağı bir düşmüş, otuz bir milyon lira kâra gelmiş. iki bin on beşte ise zarar yazmış şirket. Eksi yüz otuz altı milyon lira zarar. iki bin on altıda ise tekrar kâra dönmüş. elli yedi milyon lira kâr etmiş. İşte temettü tablosunda az önce baktığımızda da iki bin on beşe kadar düzenli kar vardı. Ama iki bin on altı iki bin on yedide temettü dağıtmamıştı. Orada işte iki bin on dört ve iki bin on beşte, iki bin on altıda bu iki bin on beşteki yüz otuz altı milyonluk zararın olduğu yıl bir sonraki yıl temettü dağıtmamış. Burada da iki bin on dörtte çok düşük bir kar elde ettiği için iki bin on beşte çok küçük karı dağıtmış ama iki bin on altıda kar dağıtamamış. İki yıl burada bir kayıp yıl olarak var gözüken, yani temettü dağıtmadığı için söylüyorum. Sonraki yıllarda iki bin on yediden sonra tekrar karlar artıyor ve burada yüzde yüz yirmi iki, yani elli yedi milyondan yüz yirmi yedi milyon liraya çıkarıyor kar iki bin on yedide. iki bin on sekizde yüzde seksen arttırıyor net karını iki yüz yirmi sekiz milyon liraya. iki bin on dokuzda yüzde altmış arttırıyor. üç yüz altmış altı milyon liraya çıkarıyor karı ve en son bu yıl iki bin yirmi yılında, pandemi yılında dört yüz otuz milyon lira kar ediyor. yüzde on yedi karı arttırıyor.
iki bin on ikiden iki bin yirmi sonuna kadar ortalama yüzde altmış dokuz nokta yetmiş beş net kar büyüme hesaplanıyor. Bunu yüzde yetmiş olarak düz olarak hesaplarsak iki bin on ikide yıla sıfır nokta seksen beş T L ile başlamış. Orada işte yüzde yetmiş eğer net kar büyüdüyse yüzde yetmiş bunun üzerine koyduğumuzda yaklaşık bir nokta kırk beş lirayı görmesi beklenebilirdi iki bin on iki yılında. bir nokta yirmi iki lirayı görmüş. iki bin on ikide en yüksek gördüğü değer. iki bin on üçte işte bir kırk beşten hesapladığımızda iki nokta kırk altı liraya kadar çıkması beklenirken en yüksek bir yetmiş altıyı görmüş. iki bin on dörtte en fazla iki kırk altı dört on sekiz arası bir değer beklenirken iki sıfır beşte kalmış. O yıl performans düşmüş. Zaten iki bin on beşte ve iki bin on altıda şurada baktığımızda büyük bir zarar ve çok düşük bir kar var. Zaten fiyatlara da yansıdığını orada net bir şekilde görüyoruz. Yani burada hissenin iki bin on beş yılında eğer yüzde yetmiş kar oranı artış devam etseydi belki işte dört lira ile yedi lira arasında bir rakam beklenirken fiyat bir altmış üç ve iki bin on altıda en düşük bir liraya kadar düşmüş. Yani iki bin on altıda bir lira en yüksek, en düşük değeri gördükten sonra tekrar şirket karlarını arttırmaya başlıyor. Burada yüzde yüz yirmi iki, yüzde seksen, yüzde altmış gibi ortalamalarla karları arttırmaya başladığında da fiyatları aynen yansıttığını görüyoruz. Bakın bir liradan işte bir yetmişe gelmesi beklenirken bir nokta altmış yedi lirayı görmüş en yüksek. Daha sonraki yıl iki otuza kadar yükselmiş. iki bin on sekizde de üç otuz dört, iki bin on dokuzda birden karların büyümesiyle yüzde seksen, yüzde altmış gibi karların büyümesiyle bir anda iki otuzlardan iki bin on dokuzda beş yirmi dörde kadar en yüksek geliyor ve iki bin yirmi yılında Aralık ayında sekiz nokta seksen sekizi en yüksek gördü. iki bin yirmi bir yılı bu üç ay içinde en yüksek on küsür lirayı gördü. Ee, şimdi sıfır nokta altmış dört lirada temettü verdi. Daha sıfır nokta otuz dört lira temettüsü var iki bin yirmi bir yılında vereceği. Yani geçen yıl en yüksek sekiz seksen sekizi gördü. Bu fiyatın üzerine yani geçen yılki kadar iki bin yirmide yüzde on yedi bile net karını arttırırsa on nokta otuz dokuz lira, on nokta kırk lira civarında bir rakamı görmesi beklenebilir. Şu anda sekiz elli falan civarında hisse. Ama yüzde yetmiş gibi bir ortalamayı tekrar görecek olursa o zaman fiyat on dört liraların üzerine on dört yirmi ile yirmi dört lira arasında bir fiyata gelebilir. Yani en minimumda karı tutarak yüzde on yedi geçen yıl kadar düşük bir kar oranını görürsek on kırk civarı, ama yüzde yetmişlerde bir kar görürsek de on dört yirmi yirmi dört arasında bir fiyat aralığını görebiliriz. Burada öz kaynaklarına baktığımız zaman iki bin on iki yılından iki bin yirmi yılına kadar işte dört yüz yirmi dört milyon liradan bir milyar yüz yirmi üç milyon liraya öz kaynaklarını arttırmış. Yani burada böldüğümüz zaman yaklaşık yıllık ortalaması yüzde on sekize geliyor. Yani her yıl yüzde on sekiz öz kaynaklarını arttırmış. Şu an bir milyar yüz yirmi üç milyon lira. Eğer bu yılda yüzde on sekiz öz kaynaklarını arttırırsa yıl sonundaki öz kaynağı bir milyar üç yüz yirmi beş milyon liraya çıkması beklenebilir. Burada şu anki öz kaynağa göre hisse değeri üç nokta altmış yedi lira. Tabii şu anda piyasa defter değeri iki nokta üç lira. Piyasadaki değeri de yaklaşık sekiz nokta kırk sekiz nokta elli lira civarında. Her yıl yüzde on sekiz öz kaynağını aynı ortalamayla arttıracağını düşünürsek işte iki bin yirmi bir yılından iki bin yirmi altı yılına kadar işte üç altmış yediden defter değeri yani hisse değeri sekiz kırka kadar yükselebilir. iki nokta üç katında sürekli işlem göreceğini düşünürsek, yani sabit olarak devam edeceğini düşünürsek hisse değeri bugünkü fiyatına göre on dokuz nokta otuz bir lira civarına denk geliyor. Yaklaşık on dokuz lira yirmi lira civarında bir fiyatı görebiliriz önümüzdeki beş yıl içinde. Tabii bu dediğim gibi yüzde on sekiz olarak hesapladığımızda böyle. Eğer daha önceki gibi büyük kar zıplamaları olur, daha yüksek karlar elde etmeye başlarsa bu fiyat çok daha hızlı yukarı gidebilir veya daha düşük olursa da fiyat aşağıda kalabilir. Ama ortalama olarak baktığımızda son şimdi dokuz on yıla baktığımızda yüzde on sekiz ortalamayı yakalamış şirket. Aynı ortalamayla bile devam etse yaklaşık on dokuz lira yirmi lira civarında bir fiyatı görebiliriz ve düzenli de dört yıldır temettü veriyor. Bu temettüyü de vermeye devam edebilir. Temel olarak bir de bir bakalım.
Evet, e, bu sayfadaki bilgileri yine ben f r i scoring nokta com sitesinden aldım. E, burada nakit akış tablosunu aldım. Temel görünümünü görmek için. Şirketin nakit ve nakit benzeri varlıkları iki milyar liranın üzerinde, iki nokta yirmi yedi milyar lira nakit ve nakit benzeri varlığı var. Yani burada finansman ve yabancı para giderleri çok düşük. Nakit akışı olumlu bir şirket. Burada baktığımızda toplam varlıkları beş buçuk milyar liranın üzerinde gözüküyor. Toplam yükümlülükleri, toplam borçları ise o da yaklaşık dört buçuk milyar lira civarında gözüküyor. Yani şirketin net borcu yok. Şirket nakit anlamında sıkıntı yaşamıyor. Nakit borcu, net borcu yok. Şirkete teknik anlamda baktığımızda ise son görünüm itibariyle şu anda aylık olarak ortalaması altı elli altı gözüküyor. Yani bu desteğin üzerinde şirket yukarı doğru hareket, hareketini devam ettirmiş. Az önce karlarına baktığımızda işte o iki bin on dört, iki bin on beş, iki bin on altı aralığında karların düşmesi ve zarar yazdığı yıllarda hissenin fiyatını bakın burada düştüğünü görüyoruz. Ama daha sonra o karların toparlamasıyla tekrar hisse yükselişine devam ediyor. Yani yüzde on sekiz ortalamayı unutmazsak, bir kenara yazarsak, yani şirket bunu önümüzdeki on yılda da yüzde on sekiz ortalamayla devam ettireceğini düşünürsek, yani arada kötü olan, zarar ettiği bir iki yılı olsa da o ortalamayı yakalayacaksa o düşüş zamanları böyle hisselerde alım fırsatı olarak düşünülebilir. Tabii o zararın devamlılık arz etmeyeceğini düşünürsek. Şimdi bir de günümüzü yine bir sözle kapatalım. Dayanıklılık başarının anahtarıdır. Evet, böyle uzun vade hisselerimiz zaman zaman düşebilir. İşte kötü bir iki yıl geçirebilir. Eğer aynı ortalamayla daha sonra toparlayacağını, tekrar karın ivme kazanacağını düşünüyorsanız, şirketinize güveniyorsanız o düşüşlerde dayanıklı kalmak uzun vadede sizin başarınızın anahtarı olacaktır. Evet, paramız sağlığımızı bozmasın diyorum. Hepinize bol kazançlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanala destek olmayı unutmayın.